Sana büyük bir müjde vereyim. Sen sıradan bir cariyeyle evlenmedin. Ben büyük hükümdar Ömer'ün Neman'ın kızı Nüzhetü'z Zaman'ım. Bu gördüğün genç de benim öz kardeşim Davül Mekan'dır, dedi ve başlarından geçenleri anlattı. Kahya, büyük bir hükümdara damat olduğu için çok sevindi. Kayınbiraderinin elini sıkarak kardeşine kavuştuğu için çok sevindiğini söyledi. Sonra da yanlarından ayrıldı. Adamlarına Davül Mekan için üç takım elbiseyle iyi bir at hazırlamalarını emretti. Ertesi günde kervan halkına büyük bir ziyafet verdi. Diğer taraftan Nüzhetü'z Zaman'da uşağına kardeşinin yol arkadaşı olan Külhancı'yı bulup ona iyi bir hayvan sağlamasını ve her türlü ihtiyaçlarını karşılamasını söyledi. Uşak yanına bir iki arkadaş alarak Külhancı'yı aramaya çıktı. Onu arkalarda kaçmak için eşeğini hazırlarken buldu. Hemen yanına koştu. Külhancı uşakla arkadaşlarının etrafını sardığını görünce korkudan tir tir titremeye başladı. yüz yetmiş yedinci Gece. Uşak, Külhancı'ya takılmak için sert bir tavırla, "Seni yalancı seni," dedi. "Hani türkü söyleyen adamı tanımıyordun? Oysa o senin arkadaşınmış. Neyse elimize düştün. Bağdat'a gidene kadar seni bırakmayacağız." Külhancı lahevli çekerek, "İnsanın korktuğu başına gelirmiş, ne doğru bir söz," dedi. Uşak, Külhancı'yı eşeğinden indirdi. Sonra güler yüzle arkadaşlarına döndü. Ona iyi bir at getirmelerini ve ihtiyaçlarını karşılamalarını söyleyerek hanımının yanına döndü. Külhancı hala korkuyor, onlara yalvararak kendisine kötülük etmemelerini söylüyordu. Kervan o gün tekrar yola koyuldu. Gece Bağdat'a yakın bir yerde konakladılar. Herkes sevinç içindeydi. Gece rahat bir uyku çektikten sonra sabah erken uyanıp yolculuğa hazırlanan kervan halkı birdenbire uzaktan büyük bir ordunun yanlarına yaklaştığını gördüler. Oldukları yerde durup işin sonunu beklemeye başladılar. Çok geçmeden o büyük ordudan beş yüz kadar atlı ayrılarak kervanın önünde ilerleyen Kahya'nın etrafını sardı. Kahya telaşa düştü. Gelenlere kim olduklarını sordu. Başlarında bulunan birisi, "Önce sen kim olduğunu söyle," diye bağırdı. Kahya cesaretini toplayarak, "Hükümdar Neman'ın oğlu Şam valisi Şarkan tarafından geliyorum, Bağdat'a vergi hasılatını ve bazı hediyeleri götürüyorum," dedi. Atlılar bunu duyunca ağlaşmaya başladılar. Başlarındaki subay, "Biz de rahmetlinin askerleriyiz. Hükümdarımız Ömer'ün Neman iki gün önce zehirlenerek öldü. Büyük Vezir Dendan bizimle beraberdir. Kendisiyle görüşebilirsiniz," dedi.
Bunun üzerine Kahya atını ileriye sürdü. Biraz geride bulunan Dendan'ın yanına gitti. Vezir Dendan hemen askerlerine emir vererek büyük bir çadır kurdurttu. Sonra Kahya ile beraber atlarından inerek çadıra girdiler. Vezir Dendan, Kahya'nın hatırını sordu ve kervan hakkında bilgi aldıktan sonra büyük bir üzüntü içinde, hükümdarımız anlaşılmaz bir şekilde zehirlendi. Onun ölümünden sonra halk kimi hükümdar olarak tanıyacağına karar veremedi. Az kalsın bir iç savaş çıkacaktı. Bereket versin ki şehrin ileri gelenleri araya girdiler ve Şam'da bulunan Şarkan'ın hükümdarlığa getirilmesini teklif ettiler. Ben de gördüğünüz ordunun başına geçerek Şam'a gidip Şarkan'ı getirme görevini üstlendim. Şunu da söyleyeyim ki halkın bir kısmı da kardeşi Nüzhetüz Zaman ile Hicaz'a giderek ortadan kaybolan Şehzade Davül Mekan'ın hükümdarlığa getirilmesini istiyor. Kahya bunu duyunca karısının anlattığı hikayenin gerçekliğine iyice inandı. Her ne kadar kayınbabasının ölümüne üzüldüyse de kayınbiraderi Davül Mekan'ın onun yerine geçeceğine sevinmekten kendini alamadı. yüz yetmiş sekizinci Gece. Şarkan'ın kahyası Vezir Dendan'a, "Sayın Vezir," dedi. "Bizimle karşılaşmakla işiniz kolayca halledildi. Çünkü rahmetli hükümdarımızın küçük oğlu Davül Mekan ile kız kardeşi Nüzhetüz Zaman kervanımızdadır. Başlarından çok garip ve acı olaylar geçen kardeşlerin sağlıkları yerindedir." Vezir merakla, Davül Mekan'la Nüzhetüz Zaman'ın başlarından geçenleri sordu. Kahya ayrıntısıyla anlattı. Bunun üzerine vezir, orduyla beraber gelen devlet adamlarını ve şehrin ileri gelenlerini çadırına çağırdı. Kendilerine Kahya'yı tanıtıp, ölen hükümdarın küçük oğlu Davül Mekan'ın kervanda bulunduğunu müjdeledi ve onu hükümdarlığa getirme konusunda fikirlerini sordu. Hepsi, babası yerine Davül Mekan'ın hükümdar olmasına uygun gördüler. Bunun şerefine vezir hemen uşaklarına emir vererek bir ziyafet düzenletti. Ziyafetten sonra Kahya vezirden izin isteyerek, "Ben gidip Davül Mekan ile kardeşine babalarının öldüğünü ve Bağdat halkının Davül Mekan'ın hükümdarlığa getirilmesini istediğini haber vereyim," dedi. Vezir Dendan razı oldu. Yanında getirdiği hükümdarlık elbisesini Kahya'ya verip Davül Mekan'a giydirmesini söyledi. "Siz gidin haber verin, yarın ben gelir kendileriyle görüşürüm," dedi. Kahya atına binerek geride bıraktığı kervana döndü. Onu sabırsızlıkla bekleyen karısı Nüzhetüz Zaman'la kayınbiraderi Davül Mekan'ın bulunduğu arabaya gitti. Vezir Dendan'dan öğrendiği acı haberi söyledi. Sonra Bağdat'ın ileri gelenlerinin verdikleri kararı anlattı. Davül Mekan karar vermekte güçlük çekti. Sonunda hükümdarlığı kabul ettim. Fakat abim Şarkan'la nasıl anlaşacağız diye sordu. Kahya, o Şam'da hükümdar olur, sen de Bağdat'ta diye cevap verdi.
Sonra ona vezirin verdiği elbiseleri giydirdi. Yanından ayrılıp aşçılarını topladı. Ertesi gün gelecek vezir ve devlet adamlarına verilecek ziyafet için emirler verdi. Uşaklarına da iyi bir yerde Davül Mekan için büyük bir çadır kurmalarını ve çadırı halılarla döşeyip sedirler hazırlamalarını söyledi. Ertesi gün Davül Mekan kendisi için kurulan çadıra geçti. Kahya da yanına adamlarından birkaç kişi alıp veziri karşılamaya gitti. Çok geçmeden vezir Dendan'la yanındakiler geldiler. Kahya atından inerek onları büyük bir saygıyla karşıladı. Kapısının önünde yalın kılıçlı muhafızlar bulunan Davül Mekan'ın çadırına götürdü. Önce veziri yeni hükümdara takdim etti. Sonra sırayla derecelerine göre diğer devlet adamlarını tanıttı. Davül Mekan her biriyle ayrı ayrı konuştu. Onun fikirlerini ve görüşlerini beğendiler. Hükümdarlığa layık bir kimse olduğuna kanaat getirerek onu seçtiklerine memnun oldular. yüz yetmiş dokuzuncu Gece. Bir ara yeni hükümdar yanında oturan vezire dönerek, babamın nasıl zehirlendiğini ve buna nasıl meydan verildiğini öğrenmek istiyorum, dedi. Bunun üzerine vezir Dendan, Davül Mekan'ın çadırında bulunan devlet adamlarına işaret ederek kendilerini yalnız bırakmalarını bildirdi. Hükümdarla baş başa kalınca, "Efendimiz," dedi. "Babanızın nasıl zehirlendiğini bu gece gelir, size uzun uzun anlatırım. Şimdilik biraz işlerim var. Çünkü emrimdeki askerlerin rahatını sağlayamadım. Onlara üç gün izin vermek istiyorum. Şerefinize bayram etsinler." Davül Mekan bu sözlerden memnun oldu. Ayağa kalkarak veziri kapıya kadar uğurladı. Gece olunca Nüzhetüzzaman'ı çadırına davet etti ve biraz sonra vezir Dendan gelip bana babamızın nasıl zehirlendiğini anlatacak. Sen de bulun, dinle, dedi. Nüzhetüzzaman merak ve heyecanla vezirin gelmesini bekledi. Çok geçmeden vezir Dendan geldi. Davül Mekan'ın gösterdiği yere oturdu. Biraz dinlendikten sonra anlatmaya başladı. Siz Hicaz'a gittiğiniz gün babanız avdaydı. Hicaz'a gittiğinizi öğrenince fena halde canı sıkıldı. Altı ay kadar her tarafa adamlar göndererek sizi arattı. Fakat sizden bir haber alamadı. Öldüğünüzü sanarak sizden ümidini kesti. Aradan altı ay geçmişti. Bir gün Bağdat'a tavırlarıyla insanı aşağılayan bir kadın geldi. Yanında son derece güzel ve bilgili beş kız vardı. Yaşlı kadın saraya gelerek hükümdarı görmek istediğini söyledi. Babanız buna izin verdi. Kadın yanındaki beş cariyeyle saraya girdi. O zaman ben de mecliste bulunuyordum. Kızların her biri ayrı güzellikteydi. Hepsi de birbirinden bilgili ve son derece terbiyeliydi.
İhtiyar kadın onları birer birer hükümdar Neman'a tanıtırken bir taraftan da marifetlerini anlatıyordu. Rahmetli babanız bunların gerçekten övüldükleri kadar bilgili olup olmadıklarını öğrenmek için çeşitli konularda birçok soru sordu. Cariyeler hayret verici şekilde cevaplar verdiler ve iyi yetiştirilmiş olduklarını kanıtlamak için dinden, tarihten ve ahlaktan birçok konu açtılar. Bu beş cariyenin ayrı ayrı sorulan sorulara mükemmel cevaplar verdiklerini gören hükümdar Ömer'ün Neman bunlardan çok memnun oldu. Şehrin bütün bilginlerini çağırtıp kızları onlarla yarıştırdı. yüz sekseninci Gece. Getirdiği cariyelerin başarılarını görünce elinden tesbihi düşmeyen ve her fırsatta dindarlığını, sofuluğunu belli etmek için ermiş gibi konuşan ihtiyar kadının gözleri sevinçle parladı. Hükümdar, bunlara ne kadar para istiyorsun diye sordu. İhtiyar kadın başını sallayıp bir süre düşündükten sonra, benim parayla pulla bir işim yoktur. Ben dünyadan elime eteğimi çekmiş bir kadın. Bu kızları iyi bir yere kapılanmaları için yetiştirdim. Onları elde etmek istiyorsanız bir ay oruç tutacaksınız. Onuncu gün size vereceğim bir şifalı suyla orucunuzu bozacaksınız, dedi. Hükümdar, otuz gün nasıl aç kalınabileceğini sordu. İhtiyar kadın, sözlerimi yanlış anladınız. Yalnız gündüzleri oruç tutacaksınız, fakat geceyi de ibadet ederek geçireceksiniz, dedi. Hükümdar, bu ihtiyar kadının sofuluğuna hayran kalmıştı. Onu yapabilirim. Doğrusu şimdiye kadar sizin gibi dünya malında gözü olmayan bir kadın görmedim. Oysa sizinle görüşmeden önce tanıdığım bir esirci başı bana sizin bu bilgili cariyelerinizi Şam vilayetinin bir yıllık vergi geliri karşılığında vereceğinizi söylemiş ve onları sınamak için oğlum Şarkı'nın satın almış olduğu çok bilgili bir cariyeyi buraya getirtmemi teklif etmişti. Ben de onun sözüne uyarak Şam'daki oğluma mektup yazmış ve vergiyle cariyeyi istetmiştim. Oysa bu işin aslı yokmuş, dedi. Yaşlı kadın la havle çeker gibi başını iki yana salladı. O esirci başı herhalde sizden para koparmak için bunu söylemiş olacak, dedi. Sonra hükümdarın hizmetçilerinden birine döndü. Çabuk bana bir bardak su getir, dedi. İhtiyar kadın bardağı eline alarak bir takım dualar mırıldandı. Sonra bardağın üzerini kapatarak hükümdara uzattı. Oruç tuttuğunuzun onuncu günü bu suyu içerseniz ruhunuz dünya hırslarından temizlenir, dedi ve ayağa kalkarak şunları ekledi. Bana izin veriniz. Ben erenlerin yanına gideceğim. Sonra sizin ziyaretinize gelirim. Kızlarım burada kalsın.
Hükümdar Ömer'in Neman, bu ihtiyar ve sofu kadına inanmıştı. O gece niyet etti ve saray halkıyla ilişkisini kesip bir odaya kapanarak oruç tutmaya başladı. Onuncu gün o suyu içti. İnancından olacak, içinin ferahladığını hissetti. Orucuna devam etti. Yirmi gün sonra ihtiyar kadın çıka geldi. Elinde tuttuğu yeşil bir yaprağa sarılı olan helva parçasını hükümdara uzattı. Bunu size erenler gönderdi. Kendilerine sizden bahsettim. Sizi çok sevdiler. Bu helvayı yarın iftarda yiyeceksiniz. Bu cennet yemeğidir, dedi. Biraz duraladıktan sonra şunları ekledi. Erenlere, kızları sizin yanınızda bıraktığımı söyledim. Memnun oldular ve cariyeleri yakından görmek istediklerini söylediler. Hükümdar bu beş cariyeyi ihtiyar kadına teslim ederken en ufak bir kuşku bile duymadı. İhtiyar kadın bir şey hatırlamış gibi hükümdara döndü. Erenler, kızla, kızlarla size büyük bir hazine değerinde hediye yollayacaklarını da söylediler, dedi. Hükümdar, koca karının bütün sözlerine inandığı için onun bu müjdesine çok sevindi. İhtiyar kadın gitmeye hazırlanıyordu. Efendimiz, dedi. Sarayınızda bulunan en sevdiğiniz kadını kızların yanında erenlere gönderirseniz daha fazla makbule geçer. Hem kendisine de iyi olur. Sıkıntısı varsa geçer. yüz seksen birinci Gece. Hükümdar Neman biraz düşündükten sonra çok iyi olur dedi. Sizinle beraber karım Sofya'yı gönderirim. Zaten kadıncağızın iki çocuğu kayıp, üzülüp duruyor. Belki erenler onu çocuklarına kavuştururlar. Bu sözleri duyunca ihtiyar kadının gözleri sevinçle parladı. Gerçekten iyi olur. Göreceksiniz karınız size nasıl memnun ve neşeli dönecek ve de yakında kaybettiği çocuklarına kavuşacak, dedi. Hükümdar hemen hareme girdi. Sofya'yı alıp geldi. Onu ihtiyar kadına kendi elleriyle teslim ederek, onun içinde erenlerin yanında hayırlı dualarda bulunmalarını söyledi. İhtiyar kadın, izin isteyerek sarayda kendisine ayrılan odaya girdi. Biraz sonra elinde getirdiği kapalı bir bardağı hükümdara uzattı. Orucunuzun otuzuncu gününde hamama giriniz. Oradan çıktıktan sonra halvet olup şu bardağın içindeki suyu şifayla içiniz. O zaman Allah'tan ne muradınız varsa hepsi olacaktır, dedi. Hükümdar, ihtiyar kadının elini öptü. Teşekkür ederek onu sarayın kapısına kadar uğurladı. İhtiyar kadın yanına cariyeleri ve Bizans İmparatorunun kızı Sofya'yı alıp gitti ve ortadan kayboldu. O gittikten sonra hükümdar orucuna devam etti. otuzuncu gün hamama gitti. Oradan çıktıktan sonra da bir odaya girdi. Kimsenin yanına gelmemesini tembih ederek kapıyı üstüne kapadı.
Aradan birkaç saat geçtiği halde hükümdarın dışarı çıkmadığını görünce herhalde yorgunluktan uyumuştur diyerek bir süre bekledik. Yine çıkmayınca yüksek sesle konuşarak kendisini uyandırmak istedik. Bu sefer de çıkmadığını görünce şüphelendik ve odanın kapısını kırıp içeri girdik. Bir de ne görelim? Hükümdarımız yerde ölü olarak yatmıyor mu? Vücudu bıçakla doğranmış gibi parça parça olmuştu. Üzüntüden ne yapacağımızı şaşırmıştık. Ben soğukkanlılığımı koruyarak nasıl zehirlendiğini öğrenmek ve buna neden olanları yakalamak için son kapandığı ve ölü bulunduğu odada bir araştırma yaptım. Elime o koca karının hükümdara otuzuncu gün için verdiği bardak geçti. Bardağın üzerine örten kağıdın altına bir mektup yerleştirmişti. Mektupta şunlar yazılıydı. Kötülük yapan kötülük bulur. Kral kızlarına el uzatanların cezası budur. Bu kağıdı kim okursa şunu bilsin ki Şehzade Şarkan yurdumuza geldiği zaman bizim Prenses Ebrize'yi baştan çıkardı. Bu da yetmiyormuş gibi onu alıp memleketine götürdü. Orada da ona kötü davrandı. Sonunda ahlaksız ve zalim bir köleyle memleketine geri gönderdi. Onu dağ başında ölü bulduk. Hükümdarlar, şehzadeler böyle hareket etmemelidirler. Ömer'ün Neman'ın ölümünden başka suçlu aramayınız. Onu Kayseri hükümdarının yaman annesi öldürerek kızının öcünü almıştır. Şeytana külahını ters giydiren bu kadın, şimdi İstanbul'da bulunan Bizans İmparatoruna kızı Sofya'yı götürmektedir. Bir süre sonra Bizans İmparatorunun ve diğer devletli, diğer devletlerin ordularıyla buraya gelerek memleketinizi yerle bir edecektir. yüz seksen ikinci Gece. Mektubun sonuna gelince her şeyi anladım. Oysa babanızın saygı gösterdiği ve her sözüne gönülden inandığı o ihtiyar kadın, dünyada düzenbazlıkta ün salmış olan Kral Hardup'un anasıymış. Cariyeleri de göz boyayıp intikam almak için getirmiş. Her ne kadar o ihtiyar kadının arkasına adam saldıksa da izini bir türlü bulamadık. Hükümdarımızın ölümünden birkaç gün önce Bağdat'tan çıkmış ve Rum ülkesinin sınırlarına ulaşmıştı. Babanızın cenazesini kaldırdıktan sonra dedikodular o kadar arttı ki halk birbirine girmeye başladı. Sonunda devlet adamlarının ve şehrin ileri gelenlerinin önerisi üzerine başında bulunacağım bir orduyla Şam'a gitmeye ve Şarkan'ı buraya getirip hükümdar ilan etmeye karar verdik. Yolda da bildiğiniz gibi sizinle karşılaştık. Vezir Dendan sözleri bitirince yeni hükümdar Davil mekanla yanında bulunan Nüzhetüzzaman hüngür hüngür ağlamaya başladılar. O sırada yanlarına gelen Kahya, Davil mekanı avutarak, "Oğlum," dedi, "ağlamayı bırak. Artık hükümdar oldun. Büyük devletinin işinden başka bir şey düşünmeyeceksin. Ölenle ölünmez."
Ertesi gün büyük bir tören yapıldı. Sonunda devlet adamları, ordu komutanları birer birer gelip yeni hükümdarlarını kutladılar. Herkes dağıldıktan sonra Davil Mekan, vezirden babasının bıraktığı serveti sordu. Sonra eniştesini çağırttı. Şarkan'ın yolladığı vergi gelirini ve diğer hediyeleri getirmesini emretti. Kervandaki bütün paraları ve kıymetli hediyeleri orduya ve ordu büyüklerine armağan etti. O zamana kadar maaşlarından başka bahşiş ve ikramiye almaya alışmamış olan ordu, yeni hükümdarlarının bu cömertliğinden çok memnun oldular. Vezir Dendan'ın emri üzerine ordu yola hazırlandı. Yeni hükümdar Davil Mekan bir ata binerek yanında vezirle kahya olduğu halde ordunun başına geçip Bağdat'a girdi. Şehir yeni hükümdarın şerefine baştan başa donatılmıştı. Davil Mekan hemen babasının sarayına giderek büyük bir törenle tahta oturdu ve devlet işlerini idare etmeye başladı. Birkaç gün sonra özel katibini yanına çağırdı. Şam valisi olan ağabeyi Şarkan'a uzun bir mektup yazdırarak bütün olanları anlattı ve babalarının intikamını almak için büyük bir ordu hazırlamasını ve başına geçip Bağdat'a gelmesini söyledi. Bu sefere kendisinin de katılacağını ve Bizans İmparatoruyla onun dostlarını yenmek için kanının son damlasına kadar savaşacağını da ekledi. Sonra mektubu imzalayarak Vezir Dendan'a verdi ve bunu kendisinin Şam'a götürüp kardeşi, kardeşi Şarkan'a vermesini istedi. Vezir hazırlığını yaptı. Yola çıkmadan önce Davil mekana uğradı. Vedalaşırken yeni hükümdar ona şu öğütte bulundu. Ağabeyim Şarkan'a söyle, eğer istiyorsa tahtı ona bırakmaya hazırım. O zaman o buraya gelir, ben de Şam'da valilik yaparım. Vezir Dendan bu işi idare edeceğini söyleyerek Şam'a doğru yola çıktı.